İftara katılan herkese küçük keseler içinde hediyeler verilirdi. Konak sahibi bununla misafirim oldunuz. Benim sevap kazanmam için siz eziyet çektiniz. Dişlerinizi yordunuz. Bu da sizin dişinizin kirası olsun demek isterdi.
Bütün bir cihana misafir ağırlama dersleri veren bir okul gibidir Osmanlı coğrafyası. Çünkü burada gelen misafire Allah tarafından gönderilmiş bir nimet gözüyle bakılır. Bu yüzden burada misafir sadece misafir değil, Tanrı misafiridir. Allah tarafından gönderildiğine inanılan ve evi şereflendiren misafiri ağırlamak başlı başına bir sanattır ve hüner ister. Ramazan'da zaten herkese açık olan kapılar daha da bir aralanır. Zengin fakir demeden herkesin sofrası misafir denilen bereket elçilerine açık tutulur. Kapıda karşılanmasından sofraya buyur edilmesine, tatlı ve kahve fasıllarından misafirlerin uğurlanmasına kadar her şey ahenk içinde neredeyse bir ibadet titizliğiyle ele alınır. Bu seremoninin sonunda, yani misafirler uğurlanırken, Türk misafirperverliğinin eşsiz bir geleneğine şahit olunur. Diş kirası. Davetlinin iftara icabet edip ev ahalisini onurlandırmasına karşılık ayrılırken kendine bir hediye takdim edilir. Diş kirası denilen bu gelenek, dini olmayan fakat milletimizin ince ruhunu, zarafetini ve âlicenaplığını yansıtan güzel bir örnektir. Eski kitaplara bakıldığında diş kirası sadece zenginlere has bir gelenek gibi görünse de aslında toplumun bütün katmanlarına yayılmıştır. Çoğu zaman sadakalar da diş kirası adıyla verilmiştir ki hiçbir fakirin onuru zedelenmesin. Bir ev sahibi diş kirası verirken şöyle hisseder. Bu güzellik misafir tarafından yaşatılmıştır. Pek de lezzetli olmayan yemeğinden yemiş, çenesini yormuş ve üstüne üstlük bir de hiç çekilmeyecek sohbetine katlanmıştır. Dolayısıyla misafire bu zahmetin karşılığı verilmeli ve değeri hissettirilmelidir.
Diş kiraları çoğu zaman kadife keseler içinde sunulan gümüş tabaklar, kehribar tesbihler, oltu taşlı ağızlıklar ve gümüş yüzüklerdir. Fakir fukaraya ise yine kadife kese içinde altın yahut gümüş paralar takdim edilir. Diş kirası bazen bir miktar paradır, bazen kıymetli bir eşya, bazense Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamı Mahmut Paşa'nın yaptığı gibi pilavın içine koydurduğu altın birer nohut. Hediyenin ne olduğu, verilen kişinin kim olduğu önemli değildir. Asıl olan davetlinin kutsallığıdır. Misafirine diş kirası verecek kadar ruhunu inceltmiş olan bu millet, hiç şüphesiz insanlığa misafirperverlik adına ders verecek kadar da yücelmiştir.
Da.
Diş kirasını duymadım ama.
Şimdi insan ilk düşününce biri dişini başkasına kiraya mı veriyor diye.
Evet, evet.
Diş kirası diye bizim bir anlayışımız var. Hadise şu. İnsanların gönülleri o kadar zengin ve birilerine yardım etme noktasında o kadar açık ki evine yemeğe çağırıyor, yemek yediriyor, içiriyor ve yemekten sonra ayrılırken de ona bir harçlık vermek istiyor. Evet şimdi çocuğa harçlık verirsin. Koca insana harçlığı nasıl vereceksin? Ayıp olur yani.
Evet.
O büyük insana harçlık vermenin ya da böyle bir güzellik yapmanın yolunu da diş kirası olarak bulmuşlar. Yemeği yedirdikten sonra ayrılırken ona belli bir miktar para uzatıyor ve diyor ki efendim diyor sizi yedirdik içirdik dişinizi eskittik.
Evet.
Bu da dişinizi eskittirmemizin karşılığı olarak diş kirasıdır diyor ve böyle bir şey sunuyor yani.
Evet. Diş kirası diyor. Evet, çok ilginç.
Hatta Boğaz ve Ramazan deyince aklıma müthiş bir diş kirası hadisesi geliyor, onu da anlatayım. Sultan Abdülmecit normalde Osmanlı padişahlarının adeti değilmiş. Yemeğe çağırırlar ama kimsenin evine yemeğe gitmezlermiş. Sultan Abdülmecit bir gün bir paşanın metini duyuyor. Efendim diyorlar Boğaz'da falan paşamız var. Aman şöyle misafirperver. Ona 10 kişi, 50 kişi, 100 kişi gidin hep hazırlıklı.
Evet.
Dayanamıyor Sultan Abdülmecit ve bu hadiseyi kırıyor ve gidiyor.
Ve gidiyor. Evet.
Ve gittiğinde paşayı ziyarete saltanat kayığıyla gidiyor. Belki 40 tane eskort var yani önlü arkalı bir baskın yapıyorlar. Paşa aynen denildiği gibi son derece hazırlıklı. Yalısının bahçesinden padişahı karşılıyor. Buyur ediyor. İşte iftar sofraları kuruluyor, ediliyor, muhteşem ziyafetler, her şey güzel. Padişah son derece memnun ayrılıyor. Ayrılırken tam yalının bahçesine geliyorlar. Saltanat kayığına binecek. Paşa'ya dönüyor ve bir şey diyor. Paşa diyor her şey çok güzel diyor. Hani misafire ikram bizim inancımızın gereğidir.
Evet. Evet.
Misafir Allah misafiridir yani.
Evet. Evet.
Ve diyor ki her şey misafire layık bir şekildeydi diyor. Hani annelerimizin evde misafir için özel tabakları, bardakları vardır. Hayatta bize
Evet.
Yabancı olduğu çok eski bir geleneğin adı. Osmanlı medeniyetinde hali vakti yerinde olan aileler Ramazan'da iftara davet ettikleri misafirlerini uğurlarken hediye verirlerdi. İşte bu hediyenin adı da diş kirasıydı. Diş kirası çoğu kez de bir altındı. Seyidoğlu Baklavaları İstanbul'daki 9 şubesinde bir geleneği yaşatıyor. Müşterilerine diş kirası dağıtıyor. Bu yarışmaya katılmak için, diş kirasını kazanabilmek için yarım kilo baklava almanız ve buradan çekilişe katılmanız gerekiyor. Evet, biz de bir zarf alıyoruz. Evet, bugünkü diş kirasını biz kazandık. Seyidoğlu Baklavaları 50. kuruluş yılını Osmanlı medeniyetinden kalma bu diş kirası geleneğiyle kutluyor. Ünlü baklavacının İstanbul'daki 9 şubesinde Ramazan ayının başlamasından bu yana her gün 3'er adet çeyrek altın dağıtılıyor. Yarışmaya katılmanın kuralı Seyidoğlu'ndan en az yarım kilo baklava veya güllaç almak.
Kura olarak belirleniyor, dağıtılıyor. Seyidoğlu'nun 9 şubesinde her gün 3 altın çıkıyor. Yani Laleli'de 3 günde bir altın mutlaka var.
Diş kirasının ne demek olduğunu bilmeseler de baklavanın yanında bir de çeyrek altın kazanmak isteyenler kampanyaya büyük ilgi gösteriyor. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Baklava aldınız, altın kazandınız.
Evet. Evet. Baklava aldık, altın kazandık, evet.
Ne demek bu diş kirası biliyor musunuz?
Efendim?
Diş kirası ne demek biliyor musunuz?
Nasıl yani?
Kampanyaya katılmak isteyenler Seyidoğlu baklavalarının Merter, Avcılar, Bakırköy İstasyon Caddesi, Bakırköy Büyük Çarşı, Aksaray, Cennet Mahallesi ve Güngören şubelerine başvuruyor.
Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar.
Ve son bir hatırlatma, diş kirası kampanyası Ramazan Bayramı'nda da devam edecek.
Demokrasi güzel bu.